Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet arkadaşlar, hızlıca bir CHLIZ, Holo, BTT ve RAVENCOIN teknik analizine bakalım. Akşamları canlı yayında çokça coin inceliyoruz. Canlı yayınlara katılmanızı da tavsiye ederim. Telegram grubunun açıklamaları da linkte mevcut. Kanala abone olup video like atarsanız memnun olurum. Cılız'ın ve Revan'ın şu an herkesi bezdirdiğini biliyorum ama Cılız da tam olarak şöyle bir çanak yapısı oluyor arkadaşlar. Demedi demeyin. Demedi demeyin. Böyle bir çanak yapısı oluyor. Benim Cılız'da artık hedefimi net bir şekilde söylüyorum. 1.4 dolarlar Cılız'da hedefim. Biliyorum herkesi bezdirdi. Biliyorum herkesi bıktırdı. Artık canından etti. Ama ben az kaldığını düşünüyorum. Yani normal karşılıyorum bir de arkadaşlar. Normal karşılıyorum. Bir anda %500, %1000, %2000 yükselen bir coin'den bahsediyorum. Yataya bağlaması gayet normaldi. Şu an RSI'de 50'de 50 seviyesinin altına kırmaya çalışıyor. Tam olarak 50.14. Bu 50'nin üzerinde kalması gerekiyor aslında. Kalsın 50'nin üzerinde. Yani şu an cılız yatırımcıları adeta sabır küpü oldu. Sabır küpü oldu. Yani şuradaki filamadan bahsetmiştim. Buradaki filamanın ortalama hedefi arkadaşlar işte 1.4 seviyeleri diyebilirim. Bakalım gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bunu bize zaman gösterecek. Mesela Holo'da verdiğimiz hedef nokta atışıyla gerçekleşti. Şurada görüyorsunuz. Bakın nokta atışı tam 1.37. Yani dün gruptan mesaj atmıştım arkadaşlar. Holo'da yeni hedef 1.37. <laughs> Yani gece gelmiş, güzel. Cılız'a bakalım peki. Cılız ne? Yani ne zaman gelir arkadaşlar? Ben bir şey diyemem. Hani şu gün gelir, bugün gelir, şöyle gelir ama gelir. Gelir yani. Çünkü formasyon bunu gösteriyor. Teknik analiz bunu gösteriyor. RSI EMA Ribbon destek olarak çalışıyor. Bollinger Band'ın orta seviyesi yine destek olarak çalışıyor. Bakalım. MACD en son al sinyali vermişti. Sat sinyali verdi mi tekrardan? Ona bir bakalım. MACD ne diyecek bizlere? Şöyle şunu bir kapatalım. Evet. Bakıyorum. MACD'de de bir sorun yok arkadaşlar. Hayır. Sat sinyali vermiş mi? Bir saniye. Bundan kaçırdım ben onu. Bir saniye. Adeta tam şu an MACD sat sinyali verebilir. Tam şu an sat sinyali verebilir MACD. Dikkatli olmakta fayda var. Ya düşse düşse geleceği seviyede söylüyorum. Joseph Joseph'e kadar tekrar bir gelebilir. Joseph Joseph seviyemiz 47'ye 900 seviyesi. Oraya kadar geri çekilişler olabilir. Cılız'da yani oralarda korkuya, paniğe gerek olmadığını düşünüyorum şahsım adına.
Oralardan tekrar bir red yiyip hedefine doğru gideceğini düşünüyorum. Hedefi de ortalama 1.4'ler arkadaşlar. Demedi demeyin. 1.4'lere gittiğinde de yeni bir hedef oluşur. Onu da o zaman konuşuruz. Cılız'da günlük grafikte bir sorun yok zaten. Günlükte bir sorun yok. E-mail'e bakalım. Günlükte e-mail çok güzel. Yani günlük grafikte o kadar güzel rahatladı ki, o kadar güzel rahatladı ki anlatamam bunu. Haftalıkta da rahatladı yani. Rahatladı dediğim 80'e geldi. Aslında normal seviyesi 70. Hani bu hafta mesela 5 gün vardı haftanın kapanmasına. Bu haftayı da böyle biraz düşüşle yataya bağlayarak geçirse daha güzel olur derim ama sanki böyle pek olmayacak gibi, tekrar bir yükseliş yaşayacakmış gibi duruyor diyebilirim. Evet, 4 saatlikte de durum bundan ibaret. Yani Cılız'da ben hala artık olumluyum. Buralardayken olumsuz olduğumu, giriş yapılmamasını söylediğimi biliyorsunuz. Hedefi verdim. Bakalım hedefe ne zaman gelecek? Bunu bize zaman içerisinde gösterecek. Farklı bir durum olursa ben yine Telegram grubuna yazarım. Holo'ya bakalım. Holo'da yani hedef gerçekleşti arkadaşlar. Şurada tam yani nokta atışı gerçekleşti ya. Hedef nokta atışı. Yeni bir hedef verebilir miyim? Ya belki şuradan biraz yataya bağlarsa, mesela bugün yataya bağlayarak geçirirse Holo, bugünü yataya bağlayarak geçirirse şöyle bir flama hedefi verebilirim yani. Böyle bak, yataya bağlayarak geçirirse, biraz daha yataya bağlarsa böyle saat 7'de mum kapanacak. 11, 3'e kadar şöyle bir mum yakarsa yeni hedefi veririm. Yeni hedefte ortalama 168'e 4 500 olur. Biraz yataya bağlaması lazım ama. Güzel olur. 168'e 500 yeni hedef olarak gözüküyor diyebilirim. Uçar demiyorum, kaçar demiyorum. Şimdi gelir demiyorum. Olası bir geri çekilmede 4 saatlik grafikte şeye kadar geri çekilir arkadaşlar. Bakın şu seviyeye kadar 103-128'e kadar geri çekilir demedi demeyin. 103-128'e kadar geri çekilir. Normal karşılarım bunu da. Panik yapma. 103-128'e kadar geri çekiliş yaşayabilir bu coin. 4 saatlikte RSI zaten şişmiş. 79'un üzerinde. Günlükte RSI ne durumda? Günlükte o 83 seviyesinde, günlükte de şişmiş. RSI bayağı alt seviyelerde kalmış. Holo haftalıkta zaten şişkin yani. Zaten şişkin. Yani dediğim gibi yeni bir hedef aslında şu an ya çok herkese verip ümitlendirmek istemiyorum ama şöyle bir şeyler gözüküyor. Ama biraz yataya bağlaması lazım yani. Hani yataya bağlarsa çok daha güzel bir hedef çıkacakmış gibi duruyor. Ama hedefi böyle çıkabilir. Yataya bağlaması lazım. Yataya bağlarsa yine konuşurum. Yani mesela bir saatlikte şu grafik daha iyi gözüküyor. Bak. Görüyor musun? Yani daha iyi gözüküyor bir saatlik. Ama dedi ya şurada şöyle akşam kaça kadar diyeyim, 7'ye gece 11'e kadar bir gün şöyle yatay hareket etse, şöyle böyle böyle hareket yapsa tam derim arkadaşlar artık net 1.500 ama biliyorsunuz hiç bazen yataya bağlamadan da böyle hareketler yapabiliyor. Hedefine direkt gidebiliyor. Bakalım Zaman bize neyi gösterecek? 1.600 kaç yani tam net nokta atışı vereyim. 1.700 seviyesi hedef olarak gözüküyor. Biraz daha yataya bağlarsa bu hedefe gitmesi biraz daha kesin diyebilirim. Olası geri çekilmede gelebileceği noktayı da söyledim. 103-128 olası bir geri çekilmede geleceği noktadır. Yani Cılız'da bakın şuralardan cılız aldıysam, şuralardan ben kendi şahsi adım fikrimi söylüyorum. Alım yatırım tavsiyesi değil. Şuralardan cılız aldıysam buralarda satmam. Zararına satmam. Beklerim. Çünkü cılız artık buradaki zirvesini kırması kıracak gibi duruyor yani. Kıracak gibi duruyor. Bunu zaman gösterecek bize. Holo'da zaten zirveden alış yapmam ama şu an zaten hem de zirvede. Ya ben Holo'da söyleyeceğimi söyledim. Yeni bir hedef geliyor diyebilirim Holo'da. Mesela dün akşam hiçbir şey göremiyordum grafikte. Mesela dün sabah buradanki şu hedefi verdim. Ama şu an bu hedefi, yeni hedefi şimdi verebiliyorum. Çünkü biraz yataya bağlaması, formasyon oluşması vesaire teknik analizin gerçekleşmesi gerekir. Evet, Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de son durum nedir? Bitcoin direnci kıramıyor. Yani bakın şu çanak kulp formasyonu birebir oldurduk. Bitcoin'de de biliyorsunuz bir hedefimiz var. Olası geri çekilmede ortalama işte kaçlara kadar geri çekilebilir Bitcoin? 160 seviyelerine kadar geri çekilmeler yaşayabilir. Bilginiz olsun. Ona göre temkinli davranırsınız. Bitcoin'de hedef 48'e 455, 48'e 455. Hemen gelir demiyorum. Uçuyoruz, kaçıyoruz demiyorum. Ben hedefleri söylüyorum. Kendi fikrimi söylüyorum. Grafikte gördüğümü söylüyorum. Sinyal zaten vermiyorum. Hani sinyal grubu arıyorsanız başka gruplara yönelin arkadaşlar. Benim sinyal vermek gibi bir amacım yok. İyi kötü gene alıp sattığımı da paylaşıyorum sizlerle. Bu da bir gerçek, yalan yok. İyi kötü alıp sattığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Evet, BTT'de de güncel durum bu yani. Şuralarda geri çekilişler normal karşılarım. Tekrardan şöyle zirveye çıkması için yani BTT'nin, Bitcoin'in şuradaki 482.57 hedefine ulaşması için arkadaşlar 396'ya 94 direncinin üzerinde şurada gördüğünüz gibi bakın. Şurada gördüğünüz gibi bağımsız bir mum kapatması lazım. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bağımsız bir mum kapatacak ki bağımsız çizginin üzerinden bağımsız bir mum kapatacak ki evet arkadaşlar direncimiz kırılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni hedefimize daha temkinli yaklaşıyoruz diyebilirim. Aynı zamanda yükselen bir trend var. BTT'de, Bitcoin'de, RSI'de 50'nin üzerindeyiz. Günlük grafiğe bakalım. Günlük grafik bize ne söylüyor? Evet, olası bir geri çekilmede günlük grafikte de görüyorsunuz. 285'e 11 seviyesi Joseph Joseph çizgimiz olası bir sert geri çekilmede, yani piyasanın düşüşünde bahsediyorum. Ama normal bir olası geri çekilmede de düşeceği nokta yeşil trendin üzeri olur. O da ortalama 339, 340, 360 seviyeleri diyebilirim sizlere. Evet, Bitcoin'de de güncel durum bunda ibaret arkadaşlar. Bakıyorum başka sizlere aktarabileceğim bir şey var mı? Yani şu an Cılız'da bir hedef verebiliyorum. Holo'da biraz temkinli olarak hedef verebiliyorum. Bitcoin'de bir hedef verebiliyorum. Bu hedefin gerçekleşmesi veya gerçekleşmemesi için şartları söylüyorum. Yani gerçekleşmesi için belli başlı şartlar var. Gerçekleşmemesi için belli başlı şartlar var arkadaşlar. Bana hangisinin daha yakın olduğunu sizlere zaten söylüyorum arkadaşlar. Son olarak bir de Revan Coin'e bakalım. Revan Coin'i herkesin bezdirdiğini biliyorum. Herkesi bezdirdiğini biliyorum Revan Coin'i. Ben yani şunu düşünüyorum. Orta vadede, artık orta vade değil. Yani orta veya kısa vadenin biraz daha fazlasında herkesin şey soracağını bir adım gibi biliyorum. Yani buradan Revan Coin alınır mı? Buradan Revan Coin alınır mı? Yani Revan Coin şu an tam böyle destek noktasında, hem yeşil beyaz çizginin üzerine gelmiş hem de şuradaki destek noktasına gelmiş. Hani benim için destekler alım noktası, dirençler satım noktasıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. 1.100 seviyesinden ben fazlasıyla Revan Coin topladım. Bakalım son durum ne olacak? Bunu biraz bize zaman gösterecek. 4 saatlikte EMA Ribbon ne diyor? 4 saatlikte EMA Ribbon yani yataya bağlamış diyebilirim. Hem direnç olarak çalışıyor da diyebilirim. Ya, direnç olarak çalışıyor 4 saatlik grafikte EMA Ribbon. RSI'da şu an 48 seviyesinin 50'nin altına kırmış. 48'in üzerine. Ya yapacak bu coin bir şeyler yapacak ama bakalım ne zaman yapacak? Bunu herkes merakla bekliyor. Biliyorum burada da çok fazla kişinin parası kaldı. Özellikle şuradaki yükselişlerde alım yapanların parası şu an içeride. Hedefimi verdim arkadaşlar. İlk olarak 300 seviyeleri, daha sonra 3600 seviyeleri, daha sonra da 4500-4600 seviyeleri bu coin'de hedefim diyebilirim. Ama öncelikle şuradaki düşen trendi kırması lazım. Bakalım onu ne zaman kıracak, bize zaman gösterecek. Yani sert yükselişler bekliyorum bu coin'de. Yataya bağlamasını olumlu buluyorum. Olumlu buluyorum yataya bağlamasından hiç rahatsız değilim. Ne kadar yataya bağlarsa o kadar güzel benim için. Ben zaten biliyorsunuz ya düşüşlerde alım yaparım. Düşen bir coin'den alım yaparım. Düşmesi lazım benim alacağım coin'in. Ya da yataya bağlaması lazım. Yani bu mesela düşüş de yaşadı. Yataya da bağladı. Yani bence fazlasıyla alım fırsatı sunuyor. Hala alım fırsatı sunuyor. Tabii anlattıklarım hiç bir yatırım. Bak burada da buy sinyali vermiş. Bakalım süper trend. Gerçi bu coin'de ne kadar işe yarıyor? Bakalım. Ya işe yarıyor. Genel itibariyle işe yarıyor bu süper trend bu coin'de. Bakalım tekrar işe yarayacak mı? Süper trendi kapatıp bir de MACD'ye bakmak istiyorum. MACD ne diyecek bu coin için? MACD'ye bakalım.
MACD de bir al sinyali vermişti. Sanki onu sata yaklaştırmaya sat sinyali vermiş zaten. Sat sinyali vermiş MACD. Ben olumluyum. Hala bu coin'de olumluyum. Çok büyük risk, çok büyük tehlike görmüyorum. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Gruba katılabilirsiniz. Gruptaki tek kriterimiz küfür etmemeniz ve reklam yapmamanız. Lütfen bu hususlara dikkat edin. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar. Hoşça kalın.